Merhabalar, Otlar ve Faydaları serimizin bu bölümünde oldukça faydalı bir ot olan hayıt otunun faydaları, zararları nelerdir, nasıl kullanılmalı, bu konuda derlediğim bilgileri sizlere aktarıyorum. Hayıt tohumu ülkemizde Güney Anadolu'da çoğunlukla yetişir. Yaz aylarında mor renkli çiçekler açan ağaç kış aylarında yapraklarını döker. Güzel bir kokuya sahip hayıt tohumu parfüm sektörünün yanı sıra kişisel bakım ürünlerinde de kullanılır. Arıların bu bitkinin polenlerinden yaptıkları bal ise birçok hastalığa iyi geldiği, hatta bağışıklık sistemini kanserli hücrelere karşı kuvvetlendirdiği bilinir. Kullanımı Antik Yunan'a kadar da uzanan hayıt tohumu tıbbi tedavi yönteminde doğal ilaç olarak kullanılır. Mine çiçek ailesine ait olan hayıt tohumu görüntü olarak lavantaya benzer. Deniz kenarı ve kayalık bölgelerde genellikle tınlı bünyeli, nötr ve hafif alkali, kireççe fakir, tuzluluk etkisinin olmadığı, değişen miktarlarda organik madde içeren, azotlu ve azotça zengin, fosfor bakımından zengin, potasyumca eksik topraklarda yetişen bu bitki tam bir vitamin deposudur. Kökleri ip boyama sektöründe kullanılır. Çalı görünümünde olan bitkiden toplanılan yaprak ve tohumlar kurutularak kullanılır. Çalı görünümündeki bu bitki bir ila üç metre arasında değişiklik gösteren boyu ve tabii ki renkli çiçekleriyle diğer bitkilerden kolayca ayırt edilebilir. Dalları ise genel olarak sepet yapımında kullanılır. Kısaca bitkiyi tanıttıktan sonra hayıt tohumunun faydaları nelerdir sorusuna vereceğimiz cevapları özetliyorum. Anne adaylarının tüketmesi tavsiye edilen bir bitkidir. Çünkü hayıt tohumu anne sütünü arttırır. Aynı zamanda anne sütünün içindeki vitamin ve mineral değerlerini yükseltir. Özellikle kadınlarda sık sık yaşanan hormonal bozukluklara bağlı gelişen depresyon ve stres rahatsızlıklarının yaşanma olasılığını azaltır. Aynı zamanda menopoz dönemindeki durumların şiddetini azaltır. Bazı kişilerde terleme adeta hastalık haline dönüşür. Hayıt tohumu ter bezlerinin daha doğru çalışmasını sağlayarak ortaya çıkan aşırı sıvı kaybını önleyerek vücudun kötü kokmasını engeller. Yapılan bazı araştırmalarda çikolata kisti gibi yaygın olan kadın hastalıklarının tedavisinde en etkili doğal ilaçtır. Zehirli hayvanların sokmalarına karşı panzehir özelliği bulunur. İshale neden olan bağırsaktaki parazitlerin idrar yoluyla atılmasını destekler. Güçlü bir gaz gidericidir. Hemen hemen her kadının ay başında yaşadığı adet dolayısıyla ortaya çıkan dengesiz hormonlar birçok sağlık sorununa zemin hazırlar. Hayıt tohumu bu dönemde ve sonrasında da düzenli tüketildiğinde hormonları dengeleyerek aynı zamanda regl döneminde yaşanan şiddetli ağrı ve sancıları iyi gelir. Cilt sağlığı için de birebir etkisi vardır. Özellikle yağlı ciltlerde bölgesinde artan siyah nokta oluşumlarını durdurur. Anti-aging etkisi sayesinde ciltteki akne ve sivilce problemlerini azaltır, cildin sağlıklı görünmesini sağlar. Yağlı ve karbonhidratlı yemekler sonrasında yaşanan hazımsızlığı giderir. Bunun yanı sıra sindirim fonksiyonlarını arttırır, bağırsak florasını dengeleyerek herhangi bir sağlık sorunun yaşanmasını önler. Hayıt tohumu rahim duvarlarını güçlendirir. Bu özelliği sayesinde düşük riskini azaltır. Aynı zamanda yapılan araştırmalarda kadınlardaki hamile kalma hormonunu arttırarak gebelik oranını yükseltir. Kadınların yanı sıra erkeklere de faydası vardır. Prostat kanseri gibi erkeklerde yaygın görülen kanser hastalığının oluşmasını engeller. Östrojen hormonunun salgılanmasını arttırdığından böyle bir sorun yaşayanlara yardımcı olur. Faydalarının akabinde hayıt tohumunu nasıl kullanabiliriz? Bu konuda derlediğim bilgileri aktarıyorum. Aktarlardan kolayca temin edebileceğiniz hayıt tohumundan çayını demleyerek ya da karışım haline getirerek yararlanmak mümkün. Yine aktarlardan ve doğal ürünler satan mağaza veya online alışveriş sitelerinden temin edebileceğiniz hayıt tohumu yağını da ayrıca harici olarak cilt sağlığınız için kullanmak da ayrıca mümkün. Hayıt tohumunu çekilmiş olarak toz halde alıp şu malzemeleri kullanarak şifa dolu bir karışım hazırlayabilirsiniz. üç tatlı kaşığı hayıt tohumu tozu, iki üç yemek kaşığı kadar bal, çeyrek adet limonun taze sıkılmış suyu. Bu malzemeleri küçük bir kasenin içinde güzelce karıştırın ve karışımı her sabah günde bir yemek kaşığı kadar yiyin. Bunun faydasını muhakkak göreceksiniz.
Hayıt tohumu çayı demlemek isterseniz bir su bardağı kaynatıp suyu kenara alınız. Suyun içine bir tatlı kaşığı kadar hayıt tohumunu bırakınız. beş ila sekiz dakika kadar demlenmesini bekleyip süzünüz ve elde ettiğiniz çayı afiyetle tüketiniz. Eğer ben ağız yoluyla tüketmek istemiyorum, yağını kullanacağım derseniz, hayıt tohumu yağını aynı oranda zeytinyağı ya da biraz yoğurt ile karıştırarak cildinizde uygulamak istediğiniz tüm alanlara sürebilir. Bu şekilde bir süre bekleyip güzelce durulayabilirsiniz. Hayıt tohumunun zararları var mıdır sorusunun cevabı. Hayıt tohumunun bilinen ciddi bir zararı bulunmuyor. Ancak her şeyde olduğu gibi hayıt tohumu tüketiminde de ölçülü ve dikkatli olmak gerekiyor. Aşırı tüketmeniz durumunda mide bulantısı, adet kanamalarında artış, alerjik bünyelerde kızarıklık gibi yan etkileri söz konusu olabiliyor. Bunların yanında özellikle hormonal ya da psikolojik tedavilere bağlı ilaç kullanımı söz konusuysa, ciddi kronik bir rahatsızlık ya da alerji söz konusuysa, tabii ki asla ve asla doktorunuza danışmadan kullanmamanız gerekmekte. Yani sözün kısası, hiç bilmediğiniz ya da yeni tüketmeye başlayacağınız her maddeyi ne kadar bitkisel ve doğal olursa olsun, tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışın ve onun önerileri doğrultusunda hareket edin. Sağlık bu, şakaya da ihmale de gelmez. Evet, Otlar ve Faydaları serimizin bu bölümünde hayıt otu hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmış bulunmaktayım. Bir başka bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalınız.